Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz tekrardan TheCrew ikiye hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugünkü videomuzda gene drift, gene başka farklı bir arabayla karşınızdayım. Shelby G T beş yüz bin dokuz yüz altmış yedi model Drift Edition la karşınızdayım. Şöyle makineyi bir çalıştıralım. Bununla bu sefer driftimizi yapacağız. Bundan önceki videoda G T R'ı izlediniz. Bu videoda ise Shelby G T beş yüz bin dokuz yüz altmış yedi model Drift Edition'la deneme yapacağız. Bakalım bizim Shelby işin üstesinden gelebilecek mi? Bu arada kanala abone olmayı unutmayın. Eh, bu kadar emeğe, bu kadar şeye bir videoda bir abone olmayı hak ettiğimi düşünüyorum şahsen. Hop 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 hop. Anam anam. Shelby'nin affedersin de Toto biraz büyük. Haydi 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 haydi. Oy, iyisin ha. İyisin iyisin. Bayağı iyisin bebeğim. G T beş yüz bayağı iyi bu arada ya. Anam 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 anam, o puanımızı kaybetmeyelim. Buradan puansız dönmek istemem. İşin özü şahsen. Oy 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 oy, göte bak göte bak. Anam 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 anam. Orada onu yapmayacaktık. Ya şu güzelliğe bakar mısınız? Allah'ınızı severseniz ya, insan bu arabaya gerçek hayatta binmek istemez mi ya? Bir Skyline, bir de böyle bir arabanız olacak. Tamam abi. Oy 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 oy. Mara Shelby ile tek seferde yaptık, hadi bakalım. Skyline'la bile bu kadar güzel yapamamıştık yani şahsen. Oy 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 oy. Olsun olsun olsun. Direksiyonumuz yok, direksiyonumuz yok. Böyle şeyler kabul edilebilir. Değil mi? Kabul edersiniz. Benim takipçilerim bunu kabul eder ya. Tabi bu arabayla bir de test sürüşü yapalım. Ayıp olmasın. Oy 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 oy. Ya, ya şu güzelliğe bakar mısınız? Dur, bakamıyoruz bir dakika. Şu güzelliğe bakar mısınız Allah'ınızı? Baba şu kapakların açmasına bak. Oy. Araba ön kaldırıyor ya. Anam anam.
Lootumuz varmış. Onları bir alalım. Bir de şöyle yapalım. İzninizle. Şu arabaya bir performans atalım. Ne diyorsunuz? Ne diyorsunuz gençler? Yükseltmeyelim mi arabamızı? Ha, yükseltmeyelim mi? Şu güzelliğe bakar mısınız ya? Şu güzellik hak etmiyor bunları ya. Araba. Hı hı. Daha uçaklar uçaklar var. Onları gösterir miyim bilmiyorum ya. Bizim derdimiz arabalarla biliyorsunuz. Oy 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 oy. Ya şu güzelliğe bakar mısın? Allah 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 Allah. Şu makineyi içeriden sürekli diyeceğim de. İçeriden de makinenin motoruna bak. Al. Ya şu makineyi görüyor musunuz ya gençler? Allah'ınızı severseniz binmez misiniz böyle bir şey ya? Şu güzelliğe. Tabii öyle bu şeyle değil de yani. Gerçek hayatta böyle bu şekilde drift yapmanız zaten doğru değil. Ama tabii bunu alıp da gidip güzel bir mekanda drift atmak herkesin hakkı diye düşünüyorum şahsen. Biraz arabanın sesini duyun siz, ben susuyorum. Ya görüyor musunuz şu makinenin güzelliğine anam. <laughs> Böyle şeyler oluyor canım. Oy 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 bitiriyoruz burada. Yok bir, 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 bir iki dakika daha sürelim ki şu Shelby G T'nin tadına varalım. Şeyden ikini sürememiştik yani. Skyline'da sadece deneme yapmıştık. Hiç Shelby'de Shelby daha güzel başardı bu işi. Şahsen. Hayır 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 çık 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 çık. Video kapanışta çok güzel bir kapanış yapalım. Ayıp olmasın. Allah Allah. Ya bu işte bu arabalara da bindin mi? Tedbirini alacaksın yoksa sıkıntı. Şuna bak. Kesin içinde bir roll bar olması lazım şahsen. Oho. Şu güzelliğe bakar mısınız Allah'ınızı severseniz ya. İnsan bu güzelliğe binmez mi? Anam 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 anam. Hayır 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 hayır. Oy. Şöyle güzel bir şöyle şu dibe kadar bir gidelim bakalım makinamız Drift Edition olduğu kadar. Anam anam anam. Evet olmadı. Hayır kardeş çık, yanlış iş yapmayalım, çık. Bir makinamızı bir test edelim, ayıp olmasın. Değil mi? Her videoda elimden geldiği kadar testini göstermeye çalışırım böyle. Ya şu güzelliğe bak ya, şu güzelliğe bak ama öyle işte yapmamak lazım.
Çok iyi ya. Çok iyi değil mi? Anam anam anam. Hayır ve burayı çok güzel dönecektim ben. Öyle düşünüyordum. Şöyle. Şöyle hadi hızlıca. Ama hayır. Olur olur öyle şeyler. Anam. Anam anam anam. Sürtme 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 arabayı. Daha yeni aldık. Hayır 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 hayır. Anam. Şu yola bir inelim de son bitirici vuruşumuzu yapalım. Anam çık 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 çık. Çık kardeş. Bu arada dediğim gibi kanalıma abone olmayı ve, ve de yorum yazmayı unutmayın gencolar. Şuradan bir geçelim şöyle. Çok güzel ya. İşte diyorum direksiyon olacak abi, direksiyon. Evet, buraya kadar izleyen herkese çok teşekkürlerimi sunuyorum. Ve şunu yapmadan bitirmiyoruz değil mi? Şu güzellik şu finalle biteceğini düşünüyorum şahsen. Bir de böyle yapalım. Nitromuz bitsin, videomuz bitsin. Ve kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun ve de lütfen kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bay bay. Takipte kalın. Görüşürüz.